Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bu video anne adaylarına, bebek bekleyenler için. Haydi bakalım, izlemek istiyorsanız gebelik döneminde ciltteki değişimlere beraber göz atalım. Gebelik bir kadının hayatındaki bence en heyecanlı, en özel dönemlerden biri. Aslında bu dönemi kadınlar bence çok keyifli yaşamalı ama aynı zamanda da endişeli yaşıyorlar. Gebelikte ciltte bir takım değişimler oluyor. Bunları bilirsek nelerden korkmamamız gerektiğini, nelere nasıl bakım yapmamız gerektiğini biliriz. O yüzden bunları size kısaca anlatmak istiyorum. Gebelik döneminde cildimiz, saçlarımız bundan etkileniyor, bir takım değişimlere uğruyor. Örneğin saçlarımız hormonların etkisiyle daha gür, daha canlı, daha hoş hale geliyor gebelik döneminde. Ancak gebelikte çok sık görülen bir demir eksikliği anemisi tablosu var. Eğer bunu yaşarsanız gebeliğinizde saçlarda dökülmeler artabilir, mat, cansız görüntü olabilir. Doğum sonrası bu gürleşen saçlarda dökülmeler oluyor. Ancak bu endişe yaratmasın sizde. Çünkü geçici bir dönem, daha sonra saçlarınız toparlanacaktır. Bu hormonların etkisiyle olan bir dökülmedir. Evet, gebelik dönemindeki en önemli konulardan biri de oluşan lekeler. Gebelikteki hormonların etkisiyle lekelerimiz artabiliyor. Benler koyulaşabiliyor, çiller koyulaşabiliyor. Bunlar hormonların ve gebeliğin normal etkileri, endişe yaratmaması gereken etkiler. Doğumdan sonra pek çoğu azalacaktır zaten. Gebelik döneminde bu konuda bizim yapacağımız bir takım şeyler var. Bunlar nedir? Hiç duydunuz mu? Peki, güneş koruyucu kullanımı. Biliyorsunuz ki biz her seferinde bunu vurguluyoruz. Güneş koruma cilt hastalıkları, cilt sağlığı için önemli bir faktör. Gebelik döneminde de güneşten korunmanız çok önemli. Mümkün olduğunca güneş altında dolaşmayıp şapkayla, güneş gözlüğüyle, kıyafetlerimizi açık renk, pamuklu kumaşlardan seçerek, kapalı kıyafetler giyerek korunmamız çok önemli. Ancak yine de güneş koruyucuya ihtiyaç duyabiliriz. Güneş koruyucu kremlere ihtiyaç duyabiliriz. O zaman da çok çok önemli bir konu var ki gebelikte kullanımına izin verilen, özel geliştirilen formüller kullanın. Çünkü gebelik döneminde kullandığınız her ürün Önemlidir, dikkatle seçilmesi gereklidir ve doktorunuza danışılarak kullanılması gereklidir. Vücudumuza sürdüğümüz kremler kan dolaşımımıza karışabilir ve buradan bebeğimize geçebilir. Bu nedenle lütfen kullandığınız her ürünü itinayla seçin, rastgele seçmeyin. Yine burada bir şey daha vurgulamak istiyorum. Saç boyatırken, makyaj malzemesi alırken de daha dikkatli olalım. Evet, sivilceler. Mevcut sivilceleriniz varsa gebelik döneminde bunlar geçebilir ya da hiç sivilcesizken yeni sivilceler oluşabilir. Bunlar da gebeliğin önceden tahmin edilemeyen etkilerinden biri. Bu dönemi de yaşayabilirsiniz ama yine endişelenmenizi istemiyorum. Çünkü doğum sonrasında da bu sivilceler ya geçecektir ya da kolayca tedavi edilecektir. Böyle bir sorun yaşarsanız da buna lütfen üzülmeyin. Yine en önemli konulardan biri, doğal olarak kilo alıyoruz, bebeğimiz büyüyor, karın bölgemizde cildimiz geriliyor, kaşınıyor ve belki de çatlaklar oluşuyor. Aslında çatlak oluşumlarında iki faktör çok önemli. Bir, genetik faktörler. Örneğin anneniz hamilelik döneminde cildinde çatlak oluşturmuşsa sizin de cildinizde çatlak oluşma ihtimali daha fazla. Ayrıca gebelik döneminde çok kilo aldıysanız tabii ki cilt buna o oranda adapte olamadığı için daha kolay çatlak oluşturuyor. Bu iki faktör bizim için önemli. Ne yapabiliriz? Öncelikle tabii ki hamilelik döneminde bebeğinizin sağlığını etkilemeyecek ve oranda sağlıklı beslenmek, yani çok kilo almaktan kaçınmak demiyorum. Bebeğinize yeterince gıdayı alabileceğiniz, onu sağlıklı besleyeceğiniz oranda kilo almak. Ancak bunu çok çok fazla abartmamak. Çünkü bebeğinizin ihtiyacının dışındaki kiloların zaten ne ona ne de size bir faydası olmayacak. Tam tersine bunlar cildinizdeki deformasyonu, çatlakları ve daha sonrasında da kilo vermenizi zorlaştıracaktır. O yüzden ideal tavsiye edilen kiloları alın, bebeğinizi sağlıklı besleyin ama onun dışında kilo almamaya gayret edin. İdeal kiloyu alıp bu bölgeyi de bol bol yağlarla nemlendirerek çatlamaları azaltmaya çalışın. Eğer çatlak oluşmuşsa doğum sonrasında bunu bir takım yöntemlerle de azaltıp tedavi ettirebilirsiniz. Bu yöntemleri de ayrı bir videoda size yine anlatacağım. Kılcal damar ve varis oluşumları, hormonların etkisiyle damarlarda bir takım değişiklikler oluyor. Kılcal damar görüntüleriniz artabilir. Yine kilo alma ve dolaşımdaki bir takım yüklenmelerle varisler artabiliyor. Bu konuda da yine kilonuza dikkat edip Aktivitelerinize devam ederek, varis oluşumlarını bol bol dinlenerek azaltabilirsiniz. Yine ödemlerde kilo ile alakalı ve hormonal yapıyla alakalı yaşayabileceğiniz sorunlar. Bunları da yine sağlığınıza dikkat ederek, beslenmenize, aktivitelerinize dikkat ederek azaltmanız mümkün. Gebelik dönemi son derece sizin açınızdan stressiz geçmesi gereken, bebeğiniz açısından stressiz geçmesi gereken bir dönem. Bu dönemde yaşayacağınız değişimleri, cildinizde oluşan değişimleri lütfen kendinize sorun etmeyin. Çünkü bunlar geçici değişimlerdir. Pek çoğu doğum sonrası yavaş yavaş geçecektir. O yüzden bunları lütfen kendinize dert etmeyin. Eğer sonrasında da sorun yaşarsanız bunların da destekle doktorunuza giderek çözebilirsiniz. Özellikle tekrar vurgulamak istiyorum ki gebelikte kullandığınız kozmetik ürünler çok önemlidir. İçeriklerini dikkatle seçin, doktorunuza danışarak seçin. Çünkü bazı ürünler bebeğimize etki edebilir. Dolaşımımıza geçerek bebeğimizin de gelişme dönemindeki vücuduna etki edebilir. Lütfen bu dönemde dikkatli olalım. Bu ürünleri dikkatli seçelim. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Kanala abone olmadıysanız da lütfen ücretsiz aboneliğe tıklayarak abone olun.